Sayın Divan, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biraz kısa tutalım, bir selamlaşma olmuş olsun. Ben öncelikle şunu ifade etmek isterim. Biz AK Parti olarak ilk kurduğumuz günden beri ülkeyle ilgili yapmış olduğumuz planlamada dindar, muhafazakar, inançlı ve demokrat bir nesil yetiştireceğiz dedik ve bunun ciddi adımlarını attık. İş dünyasında, ben de iş dünyasından gelen birisiyim. Bu arada İstanbul MÜSİAD'da üyelerindenim ben de. İş dünyasıyla alakalı da biliyorsunuz MÜSİAD kurulmadan önce Türkiye ve coğrafyada söz hakkını iş dünyasında elinde tutanlar daha çok aristokratlardan ve Anadolu insanlarından uzak olan bir kesim tarafından hep yönetiliyordu. Ve ne hikmetse bu kesim de hep böyle ülkenin değerlerinden ve inançlarından uzak yorumlar içerisindeydi. Tabiri caizse çeşmenin başında oturmuşlar, bütün kaynakları kendi aralarında paylaşıyorlardı. Ama hem ülkenin AK Parti ile ilgili vizyonu ve misyonu değişmesi, demokratikleşme ve özgürlük adımları atıldıktan sonra hem de MÜSİAD gibi son derece önemli ve Anadolu sermayesini bir araya getirip herkesin Türkiye'nin bütün coğrafyasına ulaşmasını sağlayan ve dünya coğrafyasına da bütün teknolojiyi hem vermek hem almak, beyin göçünü tersine sağlama noktasında MÜSİAD'ın çok ciddi katkıları oldu. Bu anlamda MÜSİAD bizim yanımızda ve demokratikleşme noktasında, özgürlükler noktasında bir yer almıştır. Ülkenin değerleri noktasında yer almıştır ve iş dünyasında da paralel giden bir boyut kazanmıştır ülkede. Diyarbakır'da da Sayın Vekilimiz Galip Bey bahsetti. Bizler de iş dünyası noktasında sizlerin yanınızda olma noktasında ciddi adımlar atıyoruz. Birlikteyiz. Bu ilimizin de gelişmesi noktasında, ülkemizin de gelişmesi noktasında beraber adımlar atıyoruz ve atmaya da devam edeceğiz inşallah. Bu anlamda uzaktan yakından buraya teşrif eden bütün arkadaşlara saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Tanıştığım kişilerin çoğu zaman isimlerini unutuyorum.
17. olağan kurulun da seçilecek, yeni gelecek olan arkadaşların da hayırlı hizmetler yapmasına vesile olmasını diliyoruz.
Niye ben bazen böyle saçma Bilmiyorum. Ben tek başıma herkes beni tanıyor.
Saygılarımı sunuyorum.